İzmir Milletvekili Sayın Murat Çepni. Buyurunuz Sayın Çepni.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. Güvenlik yasası benzeri yasalar gibi A K P'nin niyetini saklamadığı yasalardan bir tanesi. Bu yasa yalanın, hamasetin gerçeklere karşı meydan okumasıdır. Bu yasa sarayın kendisini halktan koruma yasasıdır. "Mehdi gelecek, ortamı hazırlamamız gerekir" diyen meczupların yol temizliği yasasıdır. Halkın bütçesinin hortumlandığı, saray çevresinin soygun düzeninin bekası içindir bu yasa. Direnişi kırılamayan işçilerin, onuruna sahip çıkan Kürt halkının, özgürlüğüne sahip çıkan gençliğin, kadın özgürlük mücadelesinin, köyüne, suyuna, toprağına sahip çıkan emekçi köylülüğün. Faşist sistem kendini yeni tipte inşa etmeye çalışıyor. Bu yasa bir yeniden inşa yasasıdır. Bu yeni düzenin tartışmasız ideolojisi ise politik İslamcılıktır, milliyetçiliktir, ırkçılıktır. İtiraz eden, hayır diyen, örgütlenen, özgürlük isteyen halkın tasfiyesini içerirken, padişahım çok yaşa diyen kulların bunların yerine ikame edilmesi yasasıdır. Temel kriter A K P üyeliği olacak. Son kongrelerde A K P Genel Başkanı parti üyeliği, üyeliği sayısının on bir milyonu bulduğunu söyledi. Yani gelecek zamanda, çok yakın bir zamanda bu ülkede temel kriter A K P üyesi misiniz, değil misiniz olacak. Ve aynı grup toplantılarında saatlerce on dokuz yılda yapılan icraatlar anlatılıyor. Oysa şu soruyu soruyoruz. Eğer siz halka verdiyseniz bunu anlatmaya niye ihtiyaç duyarsınız? Çünkü yalan söylüyorsunuz. Çünkü sarayın prompterlarının anlattıkları yalan, yalandan ibaret. Bakın değerli arkadaşlar, Abbasiler Emevilere karşı mazlum halkların eşitlik ve adalet talepleriyle ittifak kurdular. Fakat kazandıklarında ilk işleri Emevilerden çok daha ağır bir zulüm düzeni kurmak oldu ve iktidarları bir zulüm iktidarına dönüştü. Fakat bu zulüm iktidarına karşı baş kaldıranların da tarihi var. Bunlardan bir tanesi de yüz elli yıllık eşitlikçi, ortakçı, adaletçi bir düzen kuran Karmatiler oldu. İşte biz bu, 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 bugün, tam da bugün işte Karmatiler dediğimiz halklarımızın tarihsel olarak mücadele ve mücadele ve direniş geleneğine yaslanıyoruz. Tüm enge-, egemenlerin yaptığı gibi saray da kendi tarihini yazmaya çalışıyor. Oysa tarih saray odalarındaki entrikalardan, hamaset edebiyatından ibaret değildir. Tarih ezilenlerin zulme karşı ayaklanmalar tarihidir.
Thomas ayaklanmasından Publikanlara, İslam komün-, komüncüleri Karmatilerden Ebu Müslim Horasanilere, Bebek, Babek isyanından Hasan Sabbah hareketine, Babai ayaklanmasından Şeyh Bedrettin'e, Celal isyanlarından bugüne. Evet değerli arkadaşlar, iki bin yirmi yılında yüz yetmiş altı bin altı yüz altmış iki kişi kod yirmi dokuz nedeniyle işten çıkartıldı ve kıdem tazminatsız, ihbar tazminatsız ve işsizlik sigortasından yararlanamaz halde. Evet, Karmatilerden bugüne zulme karşı, sömürüye karşı direniş sürüyor. Cargill işçileri, maden işçileri, B T S İzmir ve KESK, Çorum Ekmekçioğulları, Gebze Özer Elektrik, Gebze Baydur, Gebze Sistemair, S M L Etiket işçileri, İzmir ve İstanbul D G D S N işçileri, Migros depo işçileri, Döhler fabrikası işçileri, Kod yirmi dokuza ve sendikasızlaştırmaya, sürgünlere karşı direniyorlar. Peki kime karşı direniyorlar? O hal düzeninin, kayyum düzeninin, soygun düzeninin sorumlusu A K P iktidarına karşı direniyorlar. Evet, saldırı stratejiktir ve mücadele de mutlaka stratejik olmak, olmak zorundadır değerli arkadaşlar. Artık kimsenin sadece ve sadece kendi derdine derman bulma şansı kalmamıştır bugün. Artık analiz ve teşhir dönemi bitmiştir. Kürt halkı ile sendika hakkı için direnen işçilerin kaderi ortaktır. Doğaya, sulara, tarımına, yaylasına sahip çıkanlarla şiddete karşı mücadele eden kadınların kaderi ortaktır. Boğaziçi kayyumuna direnen öğrencilerle inanç özgürlüğü mücadelesi veren Alevilerin kaderi ortaktır. Çare demokrasi, özgürlük ve sosyalizm bayrağı programı altında birleşmektir, örgütlenmektir.
Buyurunuz.
Çare faşizme karşı mücadeleyi yükseltmektir. Kaybedecek olan bir avuç rant çevresidir. Kazanacak olan ise halklardır, halklarımızdır. Teşekkür ediyorum.